Çok utanıyorum. Selam arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir pazartesi günü. Öğleden sonra vloga başladım. Çünkü sabahın köründe dersimiz vardı ve başlatacak vaktim yoktu. Şimdi Sudem'le, Sude. <laughs> Sude ile bu güzel havanın...
Merhaba.
Ben niye böyle mal gibi konuşuyorum? Stada geldik arkadaşlar sonuç olarak. <laughs> Bugün pasaportlarımızı almaya gideceğiz. Son videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur ki ben yazın Amerika'ya gidiyorum. Ve çok heyecanlıyım. Bunun hakkında size konuşacağım daha detaylı. Neyse, pasaportlarımız...
Slide'ını göster.
Hayır. <laughs>
Ne tatlı bir şey.
Hayır. Pasaportlarımız geldi. O yüzden bugün pasaportumu almaya gideceğim. Ve bunu da çekmek istedim. O yüzden bugün de vlog başlatmak istedim. Bu bir haftalık vlog olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Değil mi?
Hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, aldım. Şimdi açıyorum. Şu an <laughs> kamera biraz sallanıyor çünkü. Koyamadık, o yüzden eliyle tutuyor şu an. Çok heyecanlıyım. Ya dur, nereyi kapatıp göstermem gerekiyor? Bakın. <laughs> Neyse. Sonuç olarak ben gidiyorum arkadaşlar. Bu anda çekmek istedim. Ama daha heyecanlıyım ama şu an yansımıyor. Değil mi? <laughs> Tamam, kapatabilirsin. Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra sizlerle görüşürüz arkadaşlar. Hava çok sıcak. Şu an yandım. Kapatabilirim. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. <laughs> Arabada çektiğim şey sadece bana anı kalması için, çok istediğim için çektim. Çünkü yanımda biri varken hala sizlerle çok rahat konuşamıyorum. Belli oluyordur belki. Bunu hala aşamadım ama aşacağız. Neyse. Çünkü bayağıdır ben yani son 5-6 aydır çok seyrek seyrek çektiğim için başa sardık. Neyse. Şimdi nazar değdirmek istemiyorum. Ama artık her şey kesinleştiği için bir şey değmez diye düşünüyorum. Umarım. Neyse. Abi o kadar heyecanlıyım ki bakın yani ne kadar yansıyor, ne kadar yansıtabilirim bilmiyorum. Ama özellikle böyle vizemiz onaylandıktan sonra ve uçak biletini aldıktan sonra her şey kesin ya artık. Uçak biletim var ya. Ne? Gündemim tamamen bu. Bakın dalga geçiyorum. Cumartesi günü tüm gün evdeydim. Ve tüm gün sabahtan akşama kadar work and travel videoları, işte work and travel, travel kısmı videoları, çalışma kısmı ve her şeyi biliyorum. Sadece keyif almak için istiyorum. Şu an bilgi öğrenmek için değil, keyif için. 7/24 bunları izliyorum.
Çok heyecanlıyım. Travel kısmını da şu an planladık. Her şey kesin. Otelleri falan ayırttık. Çok heyecanlıyım. Bir de şimdi şöyle mesela işte dediğim gibi ben bunu çok uzun zamandır istiyorum. Minimum 3 yıldır 4 yıldır zaten çok istediğim bir şeydi. Birinci sınıfın yazı kesin gitmek istediğim çok netti. Ama hani Ağustos'ta resmi olarak bu süreç başladı. Hani kayıt olduk falan bir şirkete. Mesela işte TikTok'ta geziyorum, tamam işte New York'ta gidilecek yerler görüyorum. Öylesine kaydediyordum hani giderim bir gün falan diye. Şu an mesela karşıma bir şey çıkıyor ve gerçekten gideceğim yani. Gidebilirim ya. Böyle çok farklı bir duyguymuş. Hani zaten biz hani manifest hani kötü bir düşünce olmasın diye her zaman zaten şey diye konuşuyorduk. Gidiyorum, gidiyoruz, gittik, bize çıktı bile falan muhabbeti vardı. Ama sonra içten içe ya olmazsa her zaman vardı bende. Ben biraz gergin ve stresli bir insanım. Her zaman vardı. Ama şu an hani oldu ya. Mesela çok değişik bir his. Böyle 8 aydır istediğim bir şeyin artık kesinleşmiş olması, artık hani %100 oldu ya. Çok güzel ve çok mutluluk verici bir his. Yani o kadar heyecanlıyım ki gerçekten bu yaz için çok heyecanlıyım. Şimdi benim bu hafta dahil, bugün pazartesi, bu hafta dahil tam olarak 3 haftam kaldı. 3 hafta sonra okul bitiyor ama ders bitiyor. Sonra finaller falan var. Ya bu 3 hafta aynı zamanda hani mesela inanamıyorum okulun bitmesi 3 hafta kalmış olmasına. Çok hızlı geçti ama aynı zamanda aşırı yavaş geçiyor. Artık zaten bu dönem okulla bir barışamadık. Okulla sağ olsun bir bağımız tutmadı. Yani sınavlarım falan yine iyi geldi sayılır. Çok hepsi hala açıklanmadı bu arada vizelerimiz. Ama yani not olarak değil de bu barışamamak. Derslere bir gidesim hiçbir zaman. İlk dönem böyle değil. İlk dönem daha iyiydi. Bu dönem böyle hani bir bitmedi. Aynı zamanda hızlı bitti ama aynı zamanda da bitmedi. Saçma salak bir durum yani. Bir de bu dönem bizim dönem o kadar zart zor geçti bitti ki yani bizim fakülte ve bizim dönem. Çünkü işte ilk hafta depreme dayanıksız çıktı binamız. Dersler online oldu. İkinci hafta ilk hafta gibiydi. Hiçbir hoca ders işlemedi. Üçüncü hafta dersler işlenmeye başladı. İşte sonra eylemler çıktı. Dersler bazı iptal oldu. Derse gelen olmadı. Ders yapılmadı falan. Dersler gitti. Sonra işte bayram tatili. Yok 23 Nisan, yok 1 Mayıs falan filan derken o kadar kopuk kopuk bir dönemdi ki o yüzden hiçbir zaman böyle derslere adapte olamadım gibi bir şey oldu. Ve bence çoğumuzda vardır diye düşünüyorum bu dönem için. Bir de bizim özellikle işte online başlaması falan ve işte fakültemiz kapatıldı, bütün derslerimiz farklı işte fakültelere aktarıldı falan filan. Neyse. Sonuç olarak Nasıl geçecek bilmiyorum. Bir de bizim canım okulum sağ olsun sınavları bayramdan sonra yaptılar. Hani 9'unda bayram bitiyor, 10'unda sınavlarımız var ve 25 Mayıs'ta derslerim bitiyor. 23 Mayıs'ta hatta. 23 Mayıs'ta derslerim bitiyor. Yani neredeyse 2 haftalık, 2,5 haftalık bir boşluk var. Hani bayram desem bayramını yapamayacaksın. Bir gün sonrasında sınavların başlıyor falan. Çok saçma salak bir dönem yani. Artık bitsin de kurtulalım ve ben Amerika'ya gideyim. Finallerim bitiyor zaten, birkaç gün sonra gidiyorum. Evet, şu an bütün gündemim Amerika. O yüzden saatlerce Amerika hakkında konuşabilirim. Böyle 1-2 haftaya artık müsküverle bu şeyin biter de çok heyecanlıyım. Ve ben her zaman hani bu özellikle Amerika özelinde bir durum değil. Mesela kışın annemle Amsterdam ve Paris'e gittik. Gitmeden önceki son 2-3 hafta da ben böyleydim. Ne giyeceğimi düşünüyorum, işte hangi gün nereye gideceğimizi düşünüyorum. Ben böyle gezi, özellikle yurt dışı gezilerinde böyle şeyimdir. Böyle vardır ya böyle aşırı plancı gezileri yapan, böyle şu saat buradayız, bu saat buradayız, buradan buraya gidiyoruz falan. Onları yapan kişi benim. İşte annemle gideceğimiz tatilde de bunu yapmıştım. İşte ilk gün şu saatte iniyoruz, şu saatte şu kafedeyiz, bu saatte bu kafedeyiz. Sonra böyle mesela 2 saatlik boşluk koyuyorum. Kafana göre takılma saati falan. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok keyif alıyorum bunları yaparken. Ve şimdi bunu 3 aylık bir sezon için yapıyoruz ve çok istediğim bir şey için aynı zamanda çalışmaya gideceğiz. Çalışacağımız yer için de çok heyecanlıyım. İşimiz için çok heyecanlıyım. Yabancı insanlarla konuşup yabancı arkadaşlar edinmek için çok heyecanlıyım. Öyle. Umarım her şey çok güzel geçer. Umarım yani her şeyi, bakın hep böyle diyorum. O işte annemle gideceğimiz tatil için de vloglayacağım demiştim. Vloglamadım. Ama bu çok farklı bir deneyim olduğu için bunların bana sadece en azından bana anı kalması için bile, bu çok mu çirkin duruyor? Neyse. Sadece bana anı kalması için bile çok çekmek istiyorum. O yüzden öyle. Biraz bunlarla sizin hakkında konuşmak istedim. 6 dakikadır da konuşuyorum maşallah. Bayağıdır da konuşmuyorduk bu şekilde. O yüzden iyi oldu. Bugün bir şey yapmayacağım bu saatten sonra. Yarın okulda ya da sabah evden çıkmadan önce görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. İkinci günden merhaba. Bugün salı. Bugün bu son okula gideceğim salı olduğunu umuyorum. Çünkü bizim bu salı gün derslerimiz aslında ders değil de sunum yapma dersi gibi bir şey. Ben kendi sunumumu yaptım. Bitti 2 hafta önce. Şimdi sadece insanların sunumunu izliyoruz aslında. Böyle ders yok yani. Ama devamsızlık zorunlu olduğu için, yani devam zorunluluğu olduğu için gideceğim. Ama doğru hesapladıysam bu haftadan sonra bir daha gitmeme gerek yok. Eğer doğru hesapladıysam bir ona bakacağız. Çünkü biz kızlarla hep aynı anda gitmedik. Yani planlamasak da hep aynı haftalar gitmedik. O yüzden birbirine imza atma durumu da olmadı. O yüzden ben onları bugün konuşup öğrenip en kötü hocaya soracağım. Ona göre bir daha gelmeyi düşünmüyorum salı günleri. Çünkü ders yok yani sonuçta. Neyse, şimdi otobüs bekliyorum. Hazırlandım. Öyle. Size de bir merhaba diyeyim istedim.
Da-da-da-da-da-da. She dances on the breeze, soft and free.
Günaydın arkadaşlar. Çarşamba günü saat sabah 9. Bugün en kötü gün. Işığım da kötü değil mi? Hiç rujum mujum da yok. Neyse. Bugün en kötü gün. En yoğun gün. Aslında çok yoğun değil. Ama şeyden dolayı yoğun oluyor. Bir ders 11.30'da bitiyor. Diğer ders 3'te başlıyor. Arada çok büyük bir boşluk var. O yüzden o da çok sıkıcı oluyor. Neyse şimdi quiz'e gireceğiz. Hadi bana başarılar. Arkadaşlar ben sizi unuttum. Şu an saat bakıyorum 6 çeyrek. Okuldan falan çıktım tabii ki. Çok uzun, çok yorucu ve yeterli bir gündü. Sonra sağanak yağmuruna yakalandım falan. Islandım, sırılsıklam oldum. Kafam hariç. Kafamı korudum çünkü. Neyse şimdi Arda'ylayız. Yemek falan yiyeceğiz. Takılacağız. Evet.
Whispers through the branches of every tree. Her laughter's in the rivers running.
Arkadaşlar bu çok başarısız bir vlog oldu gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Henüz edit yapmaya başlamadım ama unutuyorum. Gerçekten unutuyorum çekmeyi. Çekmek de istiyorum. Mesela gün başında sonra aklımdan çıkmış oluyor, çıkıveriyor falan. Neyse. Şimdi lazere gidiyorum arkadaşlar. Bugün okulum vardı ama gitmedim. Bugün kendime böyle bir izin vermek istedim. Gitmedim okula. Şimdi saat 2'ye geliyor. Lazere gideceğim. Sonra eve geri döneceğim. Sonra 5.30 gibi falan Işıl'la buluşacağız. En azından bugün Işıl'la buluşuyorum. Işıl çok seviyor videolara çıkmayı falan. O yüzden Işıl'ımla bir şeyler çekeriz sizlere. Çünkü o benden daha fazla heyecanlanıyor falan. Öyle. Böyle bir haber vereyim dedim en azından. Evde otururken çekeyim dedim. Ama
The world awakens like a sleepy child.
Bir dakika, en baştan başlayayım.
tamam.
<laughs> Benim zaten klasik.
Klasik. Evet. Açılıyor.
Arkadaşlar merhaba. Nehir'i tekrardan yeniden YouTube'a döndürdük. En son vlogunu ne zaman attın?
Evet. En son vlogumu 3 ay önce attım.
Oha, o kadar oldu mu?
Oldu. Ama son videomu bir hafta, 1,5 hafta önce attım.
Ha, şu Work and Travel'la ilgili ama vlog atma.
Evet.
Bir şey diyeceğim, bu kızı birazcık YouTube'a teşvik edelim.
Evet, vlog olmadı. Edin bence de.
Edelim ve bu kız birazcık daha izlensin ki birazcık daha vlog çekmeye teşvikli olsun.
Çok haklısın.
Tamam, hadi bugün ne yaptığımızı anlat.
Sen anlat.
Ha tamam. <laughs>
Çünkü Işıl'la orada çekecektik.
Olur.
Sonra olmadı.
Sonra çekemedik falan, bir şeyler oldu.
Çekemedik. Sonra ben dedim ki evet, sonra ben dedim ki tam beni bırakırken dedim ki ama konuşmadın dostlarımızla dedim.
Sonra sohbete daldık şeydir. Evet, arabada konuş dedi. O yüzden şimdi videoyu açtık.
Evet.
Biz bugün buluştuk. <laughs> Sonra
Ne yaptık?
İşte buluştuk. Sonra Timbo'da yemek yedik. Sonra Line'a gittik.
Line'da oturduk ama hiçbir şey olmadı.
Line'da sadece oturduk.
<laughs>
Hani hiçbir şey iyi demedik, içmedik. Sadece oturduk. Sonra da bitti bu kadar. <laughs> Ve bizim tam bir yıl önce, hatta tam bir yıl önce yani burada, yani tam bu lokasyonda değil ama yine bu arabada tam buraya telefon, burası da tam böyle vlog çekmelik gibi.
Bu arabada. <laughs> Evet, çok çok uyumlu, evet.
Bu arabada buraya koyarak MFS zamanı bir vlog çekmiştik. O zaman ama tam MFS günüydü. Bugün de şimdi yarın yine MFS var ve yine buradayız ve yine burada beraber tam bir yıl geçti vlog çektik ve ben o zaman YKS'ye çalışıyordum.
Harbiden lan.
MFS'ten çıkıyordum.
Işıl'ın çünkü böyle biraz olaylı bir üniversite <laughs> başlangıcı oldu.
Evet. Acaba o videoyu izlesek mesela ne diyorum? Hani nerede oku?
Hiç hatırlamıyorum. Evet.
Hani böyle ne kafadayım falan yani.
Çünkü yani toplam aslında 2 yılda 3 bölüm değiştirdi.
Evet.
<laughs> O yüzden üniversite okurken tekrar hazırlandı falan.
Aynen öyle. Şimdi yenisine geçeceğim. Ne dediğimi duymadın.
Duydum, ne işletmeye mi?
Hayır, şaka yaptım. Hiçbir yere geçmeyeceğim.
Ha.
Artık beni evlatlıktan falan reddedecekler yani.
<laughs> Gerçekten.
Hani artık mesela insanların da psikolojisi bozuluyor yani. Mesela benim birdeyim hala.
2 yıldır okuyorum hala bir de falan.
Ve gerçekten yani. Ama en azından derslerimi saydırabiliyorum.
Evet.
Yani onu da saydıramazsam zaten çok saçma sapan.
Bakınca ben de hala birdeyim mesela aynı.
Ama sen hazırlık okudun.
Evet.
Ve ücretsiz okuyorsun.
Ve evet. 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 Ve benim keyfiydi tamam. O kadar güzeldi ki çok özlüyorum hazırlık yıllarını.
Bu arada çok güzel bir şey ya.
Sadece sınavdan sınava elime kalem alıyordum.
Hem ama o zaman da mesela bu zamanlar sen de sıkılıyordun artık.
Mükemmeldi. Tabii.
Evet, senin de sıkılmaya başladığın zamanlar gelmiş.
Evet. Evet.
Hani başta yine daha güzeldir de bir süre sonra da sıkar yani. Ama mesela ben şey diyorum yani şu an. Keşke harbi ücretsiz okuyabilseydim yani.
Değil mi?
Evet. O zaman ben evet.
Şimdi ben de şey kalıyorsam da kalayım. Okey. En kötü yılım uzuyor da bir şey giriyor ya.
Evet. Şu an mesela herkesin aşırı bir şey korkusu var işte. Şundan kalırsam yılım uzuyor.
Evet.
Şundan kalırsam şu oluyor falan. Hani benim çok şükür öyle bir şeyim yok şu anda da.
Bizde hiç öyle bir şey yok. Evet.
Yine de kötü yani. Ama şey, bir dakika bir şey daha söyleyecektim.
Ama Bilkent ortamı daha güzel arkadaşlar.
Evet. Yani bu konuda şey yapıp beni ama zaten düşünsene ben şu ana kadar verdiğim bütün emeği burada kalabilmek için yaptım.
Evet.
Hani sonuçta atıyorum ben başka bir okula gidip aynen başka bir okula gidip herhangi bir isteyen bütün istediğim mühendislikleri neredeyse %50 bu yani şeyden bahsediyorum hani Koç'ta, Sabancı'da falan değil de işte Atılım'da, Başkent'te işte TED'de, MED'de falan bütün istediğim mühendislikleri %50 burslu okuyabiliyordum yani.
Tekrar YKS'ye girmesinden bahsediyor. Evet. Evet.
Hiçbirini tercih etmememin sebebi Bilkent'in Bilkent olması.
<laughs> Bir de hemen bir şey deyip sonra kapatacağım.
Tamam.
Daha Işıl'la da bunu konuştuk. Aramız okulların arasında iyilik farkı olarak. Onların okulunda dersler karışık. Yani Işıl mesela uluslararası okuyor ama MF'den değil mi?
Hı hı.
İnsanlar da var.
Aynen.
Makineden bir insanla da ortak ders alabiliyor.
Hı hı.
Felsefeden de mesela. Ama biz de
Allah Allah. Yanlış oldu.
Araba kapalı değil mi?
Araba kapalı da şey açık.
Ha. Ama mesela bizde o derste sadece uluslararasılar beraber. Birinci sınıf uluslararasılar dersi. Özel lise gibi. Sadece sınıf değişiyor, amfi değişiyor.
Ve bu sosyalleşmek de aslında çok büyük bir engel.
Çok. Evet. Bugün bunu konuştuk.
Çünkü mesela atıyorum benim okul yani biri bir derse gidiyor mesela, oradan buradan bir sürü insan geliyor, onlarla tanıyor. Ben cidden mesela gittiğim derslerde de birileriyle tanışıyorum.
Evet. İşte biz ama hep aynı ya.
Hani evet, o çok kötü.
Hep aynıyız yani. Ve 4 yıl boyunca hep aynımız olacak.
Gülizler'in de öyle mesela. Güliz de aynı şeyden şu an şikayet ediyor. Onların da mesela işte o da yüksek lisans yapıyor. Sınıfında hep hani her derse beraber giriyorlar.
Yani lise gibi işte.
Lise gibi.
O yüzden de o iyi değil.
Buldun buldun, bulamadın bulamadın gibi oluyor.
Sosyalleşmek açısından. Bulamadın. Çünkü hep aynı insanlar. Bir de 4 yıl boyunca sadece senem.
Evet. Ama mesela seçmeli ders alsan.
İşte o da kredi.
O ne demek? Nasıl yani?
Kredim yani sonsuza kadar seçme ders alamıyorsun ki kredi hakkın.
Ha, tabii canım, mesela ileride yani seçmeli ders aldığında olacak yani.
Evet. Bir de yok mesela. Çok yer yok bir de ona da.
Hı hı.
İşte asıl 3'te deli bir boşluk oluyormuş seçmen için.
Ama işte bu bayağı bence hani okulun bir problemi yani.
Kesinlikle öyle. Acaba bütün devletler bilmiyorum.
ODTÜ'de böyle mi? Bunu Mert'e bir sor.
Bunu bir <laughs> mesela bu olay Bilkent'e özel mi acaba sizdeki bu?
Çünkü
Acaba tek bizimki mi normal olan ve sizinki ekstrem bir durum?
bizde mesela şey de yok. Mesela sizin okulda o da var. Her bölümün kendi fakülte binası.
Her bir... Hayır. Bizim bütün
Mesela makine mühendisliği ayrı, endüstri mühendisliği ayrı değil mi?
bazıları ortak.
Ama öyle mesela kimya binası var. Mesela kimya fakültesi var, edebiyat fakültesi var.
Kimya binası var. Evet.
Bizde öyle değil mesela.
Ama edebiyatın içinde çok fazla bölüm var. Edebiyat
Peki mesela sen dersine nerede giriyorsun?
değişiyor. Mesela şöyle. Hukuk dersine hukuk fakültesine giriyorum.
Hı hı.
Kendi bölümüm derslerine kendi bölümümde giriyordum. Ama bizim fakülte depreme dayanıksız çıktığı için şu an yayıldık da normalde kendi bölümde giriyorum.
Hı hı.
Ama mesela Yıldız Amfi var. Amfide girdiğim dersler de var.
Hı hı. Bizde mesela herkes her yerde derse girebiliyor.
Evet, biz öyle. Evet, ben kimyada giremem. Evet.
Aynen işte.
Ama hukuktan ders aldığım için hukukta giriyorduk. Yoksa yok öyle bir şey.
Ya bizde mesela hukuk binasında sadece hukuk dersi yok. Benim mesela geçen sene matematik derslerim hukuk binasında oluyordu.
Evet, biz öyle. Evet, bizde öyle bir şey yok.
O yüzden o anlamda bence sosyalleşmek açısından iyi oluyor.
Evet. İlk bir Bilkent vs Hacettepe sohbeti.
Evet.
İkimizin de sahibi aynı mesela ama bu kadar fark var. İkimizin de İhsan doğramacı ya.
Harbi mi?
Oha Işıl.
Oha, Hacettepe'nin İhsan Bey doğramacının olduğu.
Öyle. İhsan Bey'in o da.
<laughs> İhsan Bey doğramacının olduğunu bilmiyordum.
Evet. İhsan Bey binamız da var.
Oha. Ve ikimiz de aynı bir. Oha. Bir ara acaba bunun videosunu mu çeksek?
Neyi?
Mesela ikimiz de uluslararası ilişkiler okuyoruz. Bilkent vs Hacettepe.
Evet. Çekelim.
Tamam.
İstek gelirse.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Çekelim.
Bunu eğer isterseniz bunu çekelim. Mesela sen derslerini anlatırsın, ben derslerimi anlatırım.
Hı hı.
Sonra işte avantajları, dezavantajları.
Evet. İçerik fikri.
<laughs> Tamam ama bunu mesela nasıl isteyecekler?
Tamam.
Ha, yorum yazın.
Hayır bana yani mesela yani mektup göndermeyecekler de bana zaten yazanlar oluyor. Bölümünü anlatır mısın falan diye.
Tamam. Ben de Bilkent versiyonunu anlatayım.
Tamam. Evet.
Ne zaman?
Çok. Ben gitmeden yaparız.
Zahmet olacak. <laughs> Hani inşallah o zaman kadar buluşuruz yani.
Oha.
İşte şaka yaptım.
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlar görüşürüz.
9 dakikada konuşmuşuz.
Oha burayı koy, güzel çıktım.
Tamam dur biraz daha kapak fotoğrafı şeyi çekelim.
Ya görüşürüz.
She paints the skies with colors new. Every shade a masterpiece in view.
Arkadaşlar günaydın. Şu an güneş yok.
With every step, the cold fades away.
Sadece sıfır makyajımla kendimi hiç iyi hissetmedim. O yüzden gözlüğümü taktım. Neyse ekstra açıklamalar.
Spring she
Bugün cumartesi. Cuma'yı direkt atlamış bulunduk. <laughs> Çünkü dün ne yaptım? Dün okula gitmedim. Dün yine tatil ettim kendime. Aslında gidecektim. Sabah uyandım da. Sonra Azra falan dedi ki gelme istemiyorsan imza atarız dediler. Dedim ki tamam hemen. Sonra geri yatmaya devam ettim. Neyse. Sonra akşam da Marvel'ın yeni bir filmi var. Ay önüme bir araba. Evet tamam. Marvel'ın yeni bir filmi çıktı. Ona gittik. Bayıldığımı söyleyemeyeceğim açıkçası. Marvel filmlerinde aşağılarda bayağı sıralamada. Gittiğime pişman değilim. Ama insanlara da tavsiye etmem gidin diye. Öyle neyse. Şimdi Pilates'e geldim. Sabah videonun editini bitirdim. Buraya kadar olan kısımlarını. İlk defa bu kadar uzun bir video mu oldu? İlk defa yani. 2 yıldır ilk defa bu kadar uzun bir video yaptım. Umarım beğenirsiniz diye umut ediyorum. Şimdi işte dediğim gibi Pilates'e geldim. Videoyu da hem böyle size bir minik bir update vereyim hem de videoyu kapatayım diye açtım şimdi. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Lütfen. Şimdi ben Pilates'e gidiyorum. Görüşürüz.